Arkadaşlar merhabalar. Bugün 2 Ağustos 2024 Cuma. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi Facebook'ta biliyorsunuz size şeyi hatırlatıyor, anıları hatırlatıyor, hatıraları hatırlatıyor, neler paylaştıklarınızı hatırlatıyor. Bazen de iyi oluyor. Ha, bu arada arkadaşlar e, millet birbirini fıtıcı fıtıcı diye suçluyor biliyorsunuz. Yok işte Fethullahçı bilmem ne diye suçluyor. Girersiniz onların Facebook sayfasına, tamam mı? Twitter sayfasına, bilmem nesine. Son 10 yıla bakarsınız. Son 15 yıla bakarsınız, tamam mı? Buyur, benimki de burada. Yani bu açıklamak bile iğrenç bir şey. Neyse. Şimdi arkadaşlar bakın, 15 Temmuz'dan önce o kadar çok güzel şeyler deşifre edilmiş ki mesela Kemalizm. Bununla ilgili kısa bir video yapacağım. Yani artık deşifre olmuştu. Yani çıkan şeyi <laughs> diş macununu tekrar tüpe geri soktular. Bunu uygulama olarak göstereceğim. Şimdi şöyle bakarken bugün işte 2 Ağustos'a 2015'te arkadaşlar. 2 Ağustos 2015'te, yani kaç, 9 sene önce, değil mi? Of, 9 sene önce bir şey paylaşmışım. Bir haber geçmiş. PKK komutanı Kerem Berti diye <clears throat> takma at arkadaşlar. Elazığlıymış. PKK diyor İngiltere tarafından kurulan bir örgüttür diyor. Yani Amerika'ya karşı Orta Doğu'da İngilizlerin bir atı idi diyor. Şimdi birileri Amerikalı diyor, birisi işte İngiltere kurdu diyor falan. Neyse arkadaşlar, ben yine biz düşelim not çünkü unutuyoruz. Sonra üzerine konuşuruz. Yani elimizde veri olsun, done olsun. Tamam mı? Şimdi bakın ne diyor? PKK komutanı Kerem Berti diyor ki PKK adına İngiliz istihbaratıyla görüşme yapıldı. Hatta gezi olaylarını tırmandırmam için yardım istendi diyor. Neyse. Şimdi şurada PKK komutanı Kerem Berti amaç Kürdistan değil İngiltere'nin belirlediği yeni bir Orta Doğu dizaynı demiş. Amerika'nın güdümüne girme mücadelesi. Şimdi PKK komutanı Kerem Berti, çünkü devlet ile çoğu yerde koordineli çalışırız. Yani devlet ile koordineli çalışırız demiş PKK adına. <clears throat> Yönetim mekanizması, yani bu PKK'nın üst düzeyinde gözüken yönetim mekanizması var ya, e, Alevi ve Türk Kemalistlerden oluşur diyor. Şimdi kimler geliyor aklınıza mesela? İşte Murat Karayalçın'dı, Dursun Kalkan'dı, şuydu buydu. Düşünün onları. Öyle diyor, tamam mı? İddiası bu. Şimdi arkadaşlar Arkadaşlar bu videoyu yapmamın sebebi şu cümleyi görmemdi arkadaşlar. PKK komutanı Kerem Berti, PKK'nın İngiliz istihbaratı MI5 tarafından yani MI5 tarafından kurulması idi diyor. Keza Türkiye'de MHP'nin temelini attıkları gibi. Aman Allah'ım. Yani MHP de mi MI5 tarafından 5 tarafından kuruldu arkadaşlar? Onun için istediği gibi ne derler hükümetlerle oynuyor, ip atıyor, hükümet bozuyor, hükümet kuruyor, hükümet devam ettiriyor. Vay Allah vay vay. Vay. Şimdi arkadaşlar peki şöyle yapalım. Bu açıklamaları görünce benim videolar geldi arkadaşlar aklıma. İşte Tuncay Güney'le yaptığım röportaj vardı. İşte onu paylaşmışım. Demişim ki bu Kerem Berti'nin ışığında bu röportaja tekrar bakmak lazım. Çünkü Tuncay da öyle diyor. Yani devletin karlı şirketidir diyor. Ama devletin hangi biriminin karlı şirketi? İngiliz kanadının mı, Amerikan kanadının mı, tamam mı? PKK için öyle diyordu. Yukarı doğru çıkarım arkadaşlar. Burada İngiliz Gizli Servisi'nin Libya'daki kahveliği demişim. Ve DHKPC. Burada İngiliz <laughs> istihbaratı Libya'da iki tarafa da, iki muhalif tarafa da, iki tarafa da, muhalif tarafa da, diğer tarafa da kendisi kontrol altına almış. Yani Kaddafi karşıtlarını da kendisi almış, Kaddafi yandaşlarını da. Tamam mı? Türkiye'de DHKPC'ye yaptığı gibi. Şimdi burada ne demişim? İsrail Bağlar, Kürtler, Türkiye ne olacak? Suriye gibi mi olacak falan demişim o dönem. Evet. Şimdi arkadaşlar gelelim habere. Şimdi Kerem Berti işte şurada da birisi paylaşmış. PKK'nın İngilizlerin devletinin tetikçisi olduğunu itiraf etmişti diyor. Arkadaşlar yani biz sadece paylaşıyoruz, tamam mı? Tartışılır. Elimizde done olsun. Tekrar söylüyorum. Yani doğrudur diye söylemiyorum. Elimizde olsun, fikir yürütelim. Çünkü şeyden sonra 15 Temmuz'dan sonra 15 Temmuz bu darbesinden sonra Kemalist Yeşil darbeden sonra Kemalist darbesinden sonra geriye dönük her şey birçok şey silindi. Birçok şey silindi. Mesela ne diyor? YDG-H'nin <clears throat> kurucularından İstanbul sorumlusu Kerem Berti'nin itirafları PKK İngiltere tarafından kurulan bir örgüttür. PKK'nın amacı İngiltere'nin belirlediği yeni bir Orta Doğu dizaynı, aile yapısının olmadığı, dinlerin olmadığı yeni bir Orta Doğu demiş. Yeni Akit Gazetesi 30 Temmuz 2015. Tamam. Şimdi bir de bunu kim paylaşmış arkadaşlar? Aziz Üstel mesela. Aziz Üstel şu anda ne yapıyor? Nerede? Ne pek görünmüyor. PKK İngilizlerin kurduğu ABD'nin besleyip büyüttüğü bir örgüttür demiş. Tamam, iki tarafa da vurmuş. İki tarafa da vurmuş. Şöyle yazısında şey yapalım, okursunuz. E, Evet. Şöyle. Arkadaşlar bir yazı yazmıştım ben 4. Kuvvet Medya'da. İşte Hıncal Uluç, PKK, Genelkurmay Terör PKK ve Hıncal Uluç diye. Tamam mı?
Merhabalar. Bugün 15 Aralık 2018 Cumartesi. Ben Bahattin Çağdaş. Sizlerle bir yazımı paylaşacağım. Hani derler ya sesli makale. Bu hem sesli hem görüntülü olacak. Kimseyi işte aracıya gerek kalmadan. Yazı birazdan bahsedeceğim. 4. Kuvvet Medya'da çıkmıştı. 2008.
2008'de çıkmış, evet.
Terörle ilgili Türkiye'deki
Neyse arkadaşlar bu yazı şöyle bakarsınız isterseniz, başlık bu. Şimdi arkadaşlar şaşırdım ben. Genelkurmay o zaman işte yine askerler öldürülüyordu falan. Onun üzerine yazdım, kızdım. Sonra benim İngiltere'de işte arabam durduruldu. Arabam durduruldu. İlişkilendiremedim ya, PKK ile ne ilgisi var İngiltere'nin dedim ya. Yani ben Türkiye'deki bir iç problemden <laughs> bahsediyorum dedim. Beni araba niye durdursun? Sonra işte hatta onu da videoda belirtiyorum. İşte bir geldiler, yok kırmızı ışıkta geçtin dediler. Yok ki geçmemişim. Sonradan baktım, kontrol ettim yani. Sonra bir işte polis bana Türkçe merhaba dedi ve gitti. Antalya'da bulunmuş. Onu da anlatıyorum videoda. Şaşırmıştım. Şimdi bunu duyunca Kerem Berti'nin <laughs> PKK'yı İngiltere MI5 kurdu diye, MI5 kurdu dedi, deyince MI5 yani tekrardan böyle şey yerine oturdu.
terörle ilgili
Taş yerine oturmaya başladı. Ha.
ve Genelkurmay
Şimdi bakın arkadaşlar. Ondan sonra bu yazıdan sonra beni araba durdurdu demiştim, değil mi? Bu arada bu iddia ile ilgili tek şey Aziz Üstel'in yazısında kalmış. Diğer pek başka bulamadım yani. Onu söyleyeyim. Aziz Üstel'in Twitter hesabı bu. Şimdi hemen ona bir daha bakalım benim şeyime. Hatta arkadaşlar bu Tuncay Güney röportajını şey yaptıktan sonra daha yayınlamamıştım bile. Çok bir saatlik olduğu için o zaman bir saatlik videoları yayınlayamıyordunuz. Yayınlamadığım halde arabama kelepçe vurmuşlardı arkadaşlar. Ondan sonra onu da söyleyeyim. Burada bu noktada kelepçe vurmuşlardı. Ondan evvel veya sonra arabamın şeyi ne derler kapı kolu sökülmüş, içerisi şey yapılmıştı. Bir şeyler aranmıştı. Şöyle bakın, arabamın içi darmadağın. Kapı kolu kopartılmış, bir şey de alınmamış içeriden. Tamam. Şimdi Evet arkadaşlar, 2 Ağustos 2024 Cuma, ben Bahattin Çağdaş. Yani Facebook'taki şu küçük hatırlatma, bak küçük dersiniz ha. Küçük hatırlatma beni birçok şeye götürdü böyle ufak ufak taşları yerine koymaya götürdü. PKK komutanı Kerem Berti, PKK'nın İngiliz istihbaratı MI5 tarafından kurulmasıydı. Keza Türkiye'de MHP'nin de arkadaşlar MI5 tarafından kurulduğunu söylüyor herhalde. Öyle anlıyoruz. Hemen bu yazıyla ilgili baktığımızda Aziz Üstel bu yazıyı tutuyor. PKK İngiliz işte MI5 tarafından kurulduğunu, ABD'nin besleyip beraber ortak bir çalışma olduğunu yazısıyla belirtiyor. O beni hemen şeye götürdü. <laughs> Hıncal Uluç yazıma götürdü. Yani dedim Hıncal Uluç'la ilgili, PKK ile ilgili, Genelkurmay ile ilgili ben İngiltere'de bir haber yapıyorum, yorum yapıyorum. Bu İngiltere'yi niye ilgilendirsin diye o zamanlar 2008 saf saf düşünüyordum yani. <laughs> Ne kadar salakça bir düşünce yani, düşünebiliyor musunuz abi? Halbuki göbeğindeymişsin sen. İşte peşinden arabamın içinin aranması, kapı kolunun kırılması, arabamın durdurulması, şurası şu bölgede. Ondan sonra işte Tuncay Güney röportajı buydu. E, evet. Bir de başka ne vardı? Bir saniye hemen bakalım şöyle. Bir de işin ilginci eve girilmeye çalışılmıştı o zaman işte o ev, o ev yani diyelim oradaki ev South Wimbledon, Güney Wimbledon'daki evde cam böyle şeyle bir levyeyle kanırtılmış, girilmeye çalışılmıştı. E, yani ilginç. Onu paylaşayım dedim arkadaşlar. Kayda da geçelim çünkü unutuluyor. Birçok şey unutuluyor. Siliyorlar, miliyorlar. İşte görüyorsunuz böyle bir iddianın tek bir iki tane şey var, paylaşım var. Aziz Üstel var. Aziz Üstel paylaş. Ki duruyor. Pardon, 12 duruyor. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bilmiyorum. Siz de yazarsınız düşüncelerinizi. Yani iddia işte PKK'yı MI5 kurdu. Hatta MHP'yi bile veya diğer partileri de yani <laughs> aslında takılmaya gerek yok. Bütün bakmak lazım yani. Hepsinde bir yabancı parmağı var. Peki, kolay gelsin. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayalım. Paylaşalım. Bildirimleri açalım. Destek yorumlar atarak şey yapalım. Ana yorumların yanı sıra destek yorumları atarak şu sansürü biraz silkeleyelim. Peki, görüşmek üzere.